Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel'in Aptals programından muhteşem röportaj için muhteşem karelerini izliyorsunuz. Röportaj sonrası ve öncesi çok güzel resimler getirilmiş oldu ekranlara. Muhteşem röportajın muhteşem karelerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel muhteşem bir programda konuk olmuş ve sunucusuyla birlikte çok güzel kareler yakalanmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel yine şahane görüntüsü, e, muhteşem bakışlarıyla ortamı kendine toparlamış. Gördüğünüz gibi e, sunucusu ve röportaj zamanı çok güzel karelerin yakalanması da tabii ki de tesadüf değil. E, Anas'la birlikte çok güzel görüntüler ekranlara gelmiş oldu. Ve e, röportaj çok yakın zamanda yayınlanacak ve röportaj öncesi sizler için muhteşem görüntüleri, ayrı ayrı resimleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ve sizler için anında paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in yeni e, projeleri hakkında, yeni dizi çekimleri hakkında, gelecek e, hayatı hakkında çok önemli sorular sorulmuş ve hepsini de yanıtlamış. Ve bunun için çok dikkatlice röportajı izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel görüntüler ekranlara gelecek. Hande Erçel'in kendi hayatından çok özel anları duyacaksınız ve onun hakkında duymadığınız neler varsa hepsini öğrenmiş olacaksınız. Bunun için Hande Erçel'in fanları dikkatlice e, bu röportajı izlemelisiniz. Ve ben de sizler için röportajdan muhteşem kareleri paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın ve kanalımı öne çıkarın ki sizler için yeni videolara başlayalım. Yeni kareleri, muhteşem görüntüleri paylaşmış olalım.